Bir kuzu da taş dibinde meliyor, fırkadı da dağı taşı deliyor. Komşular da bulamamış geliyor. Yitirdim yavruyu çay kenarında. Komşular da bulamamış geliyor. Yitirdim yavrumu yol kenarında. Yavrum seni nerelerde bulayım? Etrafa telgraflar vurayım. Müjdesine 500 altın vereyim. Yitirdim yavrumu çay kenarında. Müjdesine 500 altın vereyim. Yitirdim yavrumu yol kenarında.
Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer ki yapmış olduğum paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, Günçalı Köyü'nün doğal güzellikleri ve kültürel özelliklerinin tanıtımının bu bölümünde sizlere Günçalı Köyü halkının Çağlayan olarak adlandırmış olduğu yerden bahsetmek istiyorum. Bu yer Günçalı Köyü halkının Aliköy Yaylası yolu üzerinde bulunmaktadır ve oldukça doğal güzellikleri içeren bir yerdir. Bahar aylarında suyu oldukça coşkun akmakla birlikte yaz aylarında bu su azalabiliyor. Günçalı Köyü halkının bir zamanlar burada koyun ve kuzuları yıkadığı, Günçalı Köyü gençlerinin ise yaz aylarında serinlemek için gelip serinlediği bir yer idi. Şunu belirtmek isterim ki bahsetmiş olduğum güzellikleri belli bir kuşak üstünde olanlar ancak bilirler. Maalesef Günçalı Köyü halkının yeni nesli ise bu tür doğal ortamları burada yaşayamadılar. Çünkü köyümüzün nüfus yoğunluğundan dolayı toprak yetersizliği de eklenince büyük şehirlere istemeyerek de olsa göç vermek zorunda kaldılar. İşte bu nedenle bu tür doğal ortamları burada belli bir yaş üzerinde olan köyümüz halkı yaşamış oldular.
Evet değerli izleyiciler, sizlere Günçalı Köyü'nün doğal güzellikleri ve kültürel özelliklerinin tanıtımının bu bölümünde köyümüz halkının Çağlayan olarak adlandırmış olduğu yerden bahsetmiş oldum. Eğer kusurlarım var ise affola diyorum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileklerimle kalın sağlıcakla diyor. Şimdi sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyorum.